Vakti zamanında bir köyde bir dede yaşarmış. Her iki oldu. Yalnız. Derme çatma bir Bir gün torunları ziyarete gelmiş dedi. Oturmuşlar evin önünde kulübeye bakıyorlar. Karşıda kulübe. Köpek kulübesi. Köpeklerden biri siyah, diğeri beyaz. Torun sormuş, dedeciğim bunlar o yüzden mi kavga ediyor? Biri siyah, diğeri beyaz diye mi? Gülümsemiş dedi sürekli mücadele içinde demiş torunlar. İyilikle kötülük gibi. İçimizdeki iyilik ve kötülük gibi. Sürekli bir didişme, çatışma, mücadele içerisinde bir torun atlamış. Dedeciğim bir mücadele varsa bir kazanan da vardı değil mi? Olmaz mı demiş dede. Tabii ki. İki torun aynı anda sormuşlar. Dedeciğim bu mücadeleyi kim kazanır? Bakmış dede torunlara. Gene bilgece gece ben hangisini daha fazla beslersen o kazanır.